Hazır mıyız?
İskenderun Adliyesi'nde psikolog olarak görev yapan Serkan Çimen, Amerika Birleşik Devletleri'nde Kadınlar Günü nedeniyle konser verdi. Geliri depremzedeler için düzenlenen Boston'daki konserde kadınlar eğlencenin tadını çıkarttı. Hataylı Serkan Çimen'in Boston'da verdiği konsere Türkler yoğun ilgi gösterdi. Çimen, depremzedeler için düzenlenen bu konserde sahne almaktan oldukça mutluyum. Ben de memleketime ve hemşerilerime katkı sağlamaktan onur duydum dedi. Konserin geliri ise Hataylı üretici kadınlara ulaştırılacak.